Evet arkadaşlar, dünyanın en kötü böyle oyunu. Doğrudur. Ay tabii. Ay. Bakalım. Üzerine zıplayacak kadar lan gitti. Oğlum bak, şu tuşla hareket ettiriyorum bak kamerayı. Öyle dışı bir de hantal kamera. Allah Allah. Kim yaptı bu oyunu acaba? Evet arkadaşlar, Mimar Selim Bey'in gücü. Burası dışı gözüküyor. Mimar Selim Bey'in yaptığı oyun var resmen ya. Mimar Selim Bey yaptı herhalde. Yok. En kalitesiz. Hayır. Kapı bir açılmıyor. Kapı. Ama kapı. Başlasın. Oyuna sığıyorum. Herhalde. Bir söyleyeceğim, oyun oldu herhalde. Allah bismillah. Lan. Aa, yukarıdayım lan ben. Oğlum bu ne? Oyun ne ananı? Yaptığınız oyuna tüküreyim.